Herkese selamlar arkadaşlar. Yeniden kanalımıza ve programımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Müge Anlı'nın evlilik kararı tüm Türkiye'nin gündemini sallarken son dakika gelişen yaşanmadan sonra herkes şok geçirdi. Müge Anlı'dan beklenmedik paylaşım geldi arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen detayları anlatmak istiyorum fakat sizlerden de küçük bir ricamız olacak. Lütfen arkadaşlar, sosyal medya üzerinde yapılan Müge Anlı ve Esra Erol anketinde sizler en çok Müge Anlı'yı mı izlemek istiyorsunuz yoksa Esra Erol'u mu? Biliyorsunuz ki Müge Anlı'nın şu an için ATV'den ayrılması hakkında birçok iddia dolanıyor arkadaşlar. Lütfen sizler de Müge Anlı diyenler videomuzu beğenmeyi, Esra Erol diyenler de yorumlarda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz haftalarda Müge Anlı nikah masasına oturmuştu Şinasi Yüzbaşıoğlu ile. Müge Anlı'dan hiç beklenmedik bir hareket meydana geldi. Kendimle ilgili güzel bir haber vereceğim diyerek tüm sevenlerini mutluluk gözyaşında tutan Müge Anlı, Cuma günü vermeyi düşünüyordu. Fakat sizlerle, siz dostlarımla sevincimi hemen paylaşmak istedim. Ben evlenme kararı aldım deyince herkes şok yaşadı arkadaşlar. Müge Anlı'nın bu kararından sonra acaba ne zaman evlenecek? Evlenmekten vaz mı geçti? Hiçbir sosyal medya hesabına paylaşım bulunmuyor şeklinde yorumlar artarken Müge Anlı'dan hiç beklenmedik bir hareket geldi arkadaşlar. Müge Anlı sosyal medya hesabında soy adını değiştirdi ve Müge Anlı Şinasioğlu'nun soyadı olan Yüzbaşıoğlu soyadını kendi soyadını ekledi arkadaşlar. Evet, sonunda Müge Anlı'mız evlendi arkadaşlar ve soyadını bile sosyal medya üzerinden değiştirdi. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.